Konumuz gıda takviyelerinin insan sağlığındaki önemi. Yani gıda takviyeleri hasta olunduğundan da alınabilir. Hasta olmadan önce de vücudu desteklemek amacıyla yardımcı destek ürünler olarak daha dinç, daha hasta olmamak niyetiyle bedeni desteklemek. Yani illa hasta olup hasta olduktan sonra da destek alabilirsiniz. Fakat önemli olan hasta olmadan önce de bedeninizi, vücudunuzu destekleyin. Çünkü bu kişinin yaşam kalitesini, zamanını, işte parasını, her şeyini etkiliyor. Yani normalde insan düşünüyor ya işte ben hasta olmadan neden kullanayım? Yani bazı şeyler insan vücudunun üretemediği ya da yetersiz kaldığı durumlarda mesela bazı şeyleri dışarıdan destek olarak almak gerekir. Yani bunların omega 3 mesela kalp damar sağlığı, beyin sağlığı, göz sağlığı, cilt eklem sağlığı, burada hafıza beyne kadar şey var, faydası var. Onun haricinde reishi mantar, reishi mantar eski Çin Japon imparatorlarının kullandığı bir ürün. Bunlar daha sağlıklı, dinç, uzun yaşama katkı sağlar. Yani kişilerin vücudundaki hastalıklara karşı vücut direncini arttırdığı için, bağışıklık sistemini güçlendirdiği için bunlar birer destektir arkadaşlar. Yani illa hasta olup da kullanabilirsiniz. Yani burada hasta olduktan sonra da hasta olmadan önce de bedeninizi desteklediğiniz zaman daha dinç, daha sağlıklı, daha yaşam kaliteniz artar. Burada bunun haricinde benim tavsiye edebileceğim neler var? Omega 3, koenzim mesela eski koenzim de Alman bilim adamının bulduğu bir ürün. Bu da hücre yenileme, vücudu gençleştirme, kalp damar rahatsızlıkları, kalp kaslarını güçlendirme, ritim bozukluğunda destek olarak kullanılabilir. Koenzim içindeki maddeler fındık fıstığın içindeki bir madde ve deniz ürünlerinden elde edilmiş. Yani bu Nobel Tıp Ödülünü kazanmış bu bilim bulduğu için. Bunun haricinde benim